Hiç düşündünüz mü, ninja kaplumbağalar neden kullandıkları silahlarla eşleşiyor? İlk bakışta, silahları tamamen rastgele seçilmiş gibi görünebilir. Ama hayır. Bu seçimler aslında kaplumbağaların kişisel gelişimi için gizli birer ders. Mesela Raphael, herkes onun ne kadar sinirli, ne kadar agresif olduğunu bilir. Normalde eline büyük, yıkıcı bir silah vermek mantıklı gibi görünebilir, değil mi? Ama hayır. Usta Splinter ona sai veriyor. Küçük, keskin olmayan ve savunmaya odaklı bir silah. Neden mi? Raphael'in öfkesini kontrol etmeyi öğrenmesi gerekiyor. Bu silah, ona saldırganlığı bırakıp savunma yapmayı öğretiyor. Ya Michelangelo? Etrafta sürekli şakalar yapan, dikkati bir türlü toplanamayan o enerji topu. Ona verilen silah ise Nunchaku. Bu silah öyle tehlikeli ki bir anlık dikkatsizlik, İşte tam da bu nedenle Nunchaku onun için seçilmiş. Michelangelo'nun odaklanmayı ve disiplinli olmayı öğrenmesi gerekiyor. Her savuruşta, her hamlede dikkatini toplamak zorunda. Teknolojinin ötesine geçip temel becerilere odaklanması için bu silah seçilmiş. Donatello ise farklı bir hikaye. O, zekası ve teknolojiye olan düşkünlüğüyle bilinir. Ama Splinter ona basit bir bo sopası veriyor. Hiç teknolojik bir yanı yok, sadece düz bir sopa. Peki, neden? Çünkü Donatello'nun bazen en basit şeylerin en güçlü silahlar olabileceğini anlaması gerekiyor. Ve Leonardo, liderimiz, iki katana ile savaşıyor. Ama bu katanalar sadece birer silah değil, aynı zamanda büyük bir sorumluluğun simgesi. Leonardo'nun lider olarak ne kadar dikkatli, dengeli ve hesaplı olması gerektiğini her kılıç darbesinde hissediyoruz. Çünkü bu silahlar, yanlış bir kullanımla büyük zarar verebilir. Aslında tüm bu silahlar, Usta Splinter'ın kaplumbağalara verdiği en büyük dersin bir parçası: kendini tanı, zayıflıklarını fark et ve onları aşmayı öğren. İşte ninja kaplumbağaların hikayesine bambaşka bir açıdan bakmanızı sağlayacak bir teori. Düşünün, belki de onların savaştığı şey düşmanlarından çok, kendileri.